Bana mı veriyorsunuz? Evet, kesinlikle bugün bu ödülü almaktan dolayı çok büyük bir mutluluk ve onur duyuyoruz. Takdir edersiniz ki zor bir iş yapıyoruz. Her gün yayınlanan bir diziyi en güzel şekilde seyircinin karşısına çıkartmak için emek veriyoruz. Ve daha görünmeyen birçok isim var. Setimizde gizli kahramanlarımız. Vallahi hepsine buradan selam yolluyorum ve onlar adına da alıyoruz bu ödülü açıkçası. Herkese keyifli akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve şöyle büyük bir alkış alalım bu arada, öyle değil mi?
Bir şey söylemek ister misiniz siz de?
Yani partnerim zaten her şeyi söyledi.
Gelin Dizisi ekibine çok teşekkür ediyoruz. Ersan Bey, bu arada sizi biraz daha sahnede bekleteceğiz. Ayrılmayın lütfen, buradasınız değil mi? Tamamdır. Gelin Dizisi ekibini tebrik ediyoruz ve alkışlarla yerlerine uğurluyoruz.